Bakın. Evet arkadaşlar. Buna bakacağım. Oyun açıldı. Bunu alacağım. Kanatlı kanatlı. Ve sonra ben oynuyorum. Bu video montaj yok. Sadece video editleme. Bilmiyorum kısmı. Acaba. Derken nerede? Arkadaşlar bu ses normal. Çünkü mod yani. Mod da değil. Oyun hatalı. Hata verebilir hatalı. Bakın. Ya arkadaşlar çok güneş var ya. Evet benim. Bekleyin. Buradan önemli arkadaşlar. Aslında birçoğunuz bunu biliyor. Aslında neden? Çünkü teknoloji yani. <laughs> Ama normal bir espri de değil. Yani teknoloji ne yapalım? Yani normal. Böyle işler normal. Bekleyin. Sonra olmuyor. Bu PlayStation 3 kolu. Bu PlayStation 3 kolu. Ama bu PlayStation 4 kolu. PlayStation 4 kolu bu. Buradan alırsınız. Buradan ve buradan. Yani bir de buradan. Bir de buradan yani. Diyecektim arkadaşlar bir daha şu var. Bu PlayStation 3 oluyor. Hiç açmama gerek yok. Bluetooth'tan ne yapıyorum ben? Bunu Bluetooth'tan yapıyoruz. Biraz onu bağlıyız ama. Arkadaşlar çok alışkın değilim. Çok alışkın değilim ona. Çok normal. Kamyon bile kasıyor. İlk defa böyle video çekiyorum. Böyle bir video yaptım. İlk defa ve yani böyle Ama çok güzel, efsane. Böyle işte. Harita böyle açılıyor. Harita böyle kapanıyor. Gel oynayabiliyorsunuz. Bekleyin. Ne ses yapıyorsun? İşte böyle. En fazla böyle oluyor. Şeye gelmek için haritayı. Abiden oynuyorum arkadaşlar. Bak bunu açacağım. Oynuyor. İşte harita. Yalan yok arkadaşlar. Oynuyorum. Böyle olacak. Bağlanırken böyle olacak. Biraz lamba oluyor. Mesela bir yere gidelim. Arabadan. Yakın bir şey olsun çünkü video kapatacağım. Mesela şurası olsun. Şurası mı gidelim? Tamam. Gidelim şimdi. Zaten GTA 3'ü biliyorsunuz. Onu da oynamayacağım. Bütün hatta piyasada da alın. Ya da varsa da falan alın bakın. Tek PlayStation'da da oluyor. Belki PlayStation 5 çıkacak o da olacak belki. Belki daha iyisi olacak. Belki daha iyi. Belki nasıl yapıyorduk? Hı. Oyun böyle. Niye çıkıyor mu oyundan? Şeyden. Arabadan. Böyle bir araba çağıralım. Bunu elimiz, böyle şeyler elimizle yapacağız. Yani elimiz derken buradan değil ama. Gerçekten değil. Yok şöyle yapıyorum. Dörtgene bastık değil mi? Dörtgene. Gaza basıyorduk. Evet. Unutmuşum GTA San Andreas'ı çünkü bende PlayStation 2 yok. Yani PlayStation 5, PlayStation 2 şey var. Kontrolü oluyor. Yani bir çocuk ben orada gelsiz. Nasıl şöyle bakalım. Hı.
Oyun bedava. Ama bu yani ona bak, o da bedava. Bluetooth'tan yapıyoruz. Nasıl alacağız, bunu alacağız. Platinum da bunu alacağız. Bak çok güzel değil mi? Bak bakın. Nasıl bakacağım. Şu anda var çizimiz savaşta. Biz de gidelim. Teleport olacağım. Adım yok. Madem neyse. Boş dedi mi bu? Oğlum.
Oh, hell no! Ah, no!
Ama çok güzel. Bir de bir olacak. Arkadaşlar çıkalım mı? Hangi şeye başladık? Ha, anladım. Yuvarlarım. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Böyle de oyun. Yani bakın abiden ben oynuyorum. Evet, ben oynuyorum arkadaşlar. Abiden. Bakın zıplıyorum. Koşuyorum. Zıplıyorum. Bunun böyle bilgisayardan değil de PlayStation 3'teki ya da PlayStation 2'deki çıktı bu GTA San Andreas. Ama yapamıyoruz. Zaten gerek yok, bende var. Bakın. Çok güzel. Yani videosunu yapayım dedim. Bay bay. Like atın. Abone olun. Yorum yapın. Hadi görüşürüz. Bay bay.